Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün Car Parking oynayacağız. Ama şimdi videoya başlamadan önce size bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ben ana hesabımı kaybettim. Önceki videoyu izleyenler bilir. Ana hesabımı kaybettim. Ve yeni bir hesabım vardı. Ben o hesapta yeni bir hesap açıp o ana hesabıma geri dönmeye çalıştım. Bilgileri girdim ama şey yapmadı. Olmadı. O yüzden de artık bizim bu hesabımıza ver. Yani yepyeni bir hesap daha. Artık bu hesaptan şaşmayacağız. Hiç böyle o hesap, o ana hesabımı almayı denemeyeceğim. Bu hesaptan yürüyeceğiz artık. Bakın ben bir Supra aldım. Biraz böyle şey yapmıştım. Hazine kutuları falan toplamıştım. Görev yaptım. Ondan sonra ilk bölümü tekrarladım. Ondan sonra şöyle güzel bir Supra aldım. Body kit taktım. O kadar. Şimdi ne yapalım? İlk önce bir görevimizi yapalım. Bizim bir görevimiz vardı. 5 kilometre boyunca taksicilik yapacağız. Bakın ben biraz yapmıştım, hatta göstereyim size. Ne kadar yapmışım? 1.31 kilometre sürmüşüm. Şimdi taksi modunu açalım. Şimdi o bize sipariş arasın, biz de öyle dolaşalım. Bir de karakterimize isim düşünelim. Artık eski ana hesabımdaki Mehmet yok. O yüzden bunun ismi de Rıfkı olacak, karakterimizin ismi. Biraz düşündüm çünkü. Aa, 6 kilometre diyor. Tamam, görevi yaptık. Niye dondu ya? Bir anda dondu. Heh. Şimdi gidelim bakalım. Sürelim. Çok da güzel Toyota Supra'm var. Hiç böyle bir motor güçlendirmesi yapmadım ama güzel yani, yine de iyi gidiyor. Hadi bakalım. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi bırakacağımız yere geldik. Hadi bakalım. Ve görevimiz olmuştur. Niye gitmiyor? Heh, indi. Bakalım birazcık kazalar yaptım ama bakalım yorum nasıl? Peki yorum yazmış mı şimdi?
Taksiye girelim. İncelemeler. Daha yumuşak fren yap kardeşim. Uçup gidecektim az kalsın. Yani birazcık kazalar yaptım yani. Olabilir o kadar. O kadar sürdüm görev. Niye saymadı şimdi? Aa, o zaman o kadar başına sürdük biz. Saymadı çünkü. Neyse bakalım biraz dolaşalım bakalım. Nereye gidelim? Mesela kendimize bir... Bizi buraya kadar getirdi. Neredeyse yarış pistine gelecektik. Gelecekmişiz. Çöle gidelim. Burası çöl gibi duruyor çok. Galiba çöl. Tamam o zaman şuraya gidelim. Konumu attım şuraya. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın diyecektim. Ben bunun içini indirmemişim. Sonra biz de dıştan süreriz. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar şey karar verdim şimdi. Biz böyle yol bomboş. Hiç böyle tadına varılmıyor. Varamıyorum yolun. Birazcık trafik ekleyelim diyecektim ama hazine kutusu. Yani birazcık trafik ekleyelim oyuna. Şimdi şu öbür şeride geçem. Yola basınca geçer mi acaba? Geçti galiba. Yok. Tam böyle misine gidelim. Şunu da kapatalım. Şimdi yoksa böyle çok şey oluyor tek başına falan. Hadi bakalım trafik ağaç yoğunluğu full. Full yaptım şimdi. Biraz yüklenmesini bekleyelim. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Tamamdır, yükledi arabaları. Hadi bakalım sollamaya başlayalım. Şimdi trafik, bu sefer trafik kurallarına uyarak gidelim. Mesela hız sabitleyiciyi açtım. Şerit değiştireyim. Tamamdır. İşim bitti. Aa, merhaba Supra kardeş. Ne yapıyorsun? Şimdi de kurallara uymama vakti. Gelin buraya.
Hadi bakalım otobüsler falan. Uy, yine iyi araba sürüyorum be. Hem de direksiyonda. Fıçan. Kendi ağzımda seslendirmeler bile yapıyorum yani. Ama araba çok az var. Böyle trafik olsun mu ne böyle? Bakın zorluk olsun diye aradan geçecektim, geçemedim. Aha, aklıma fikir geldi. Şimdi trafiği kapatacağım biraz. Bazı şeridi. Şimdi bir arabayı yana kaydırmamız lazım şöyle. Ondan sonra benim de şöyle yapmam lazım. Tamamdır. Şimdi biraz bekleyelim bakalım ne kadar kuyruk olacak. Arkadaşlar biraz bekledim ve bu kadar birikti. Bundan sonra da birikmedi. İşte gördüğünüz gibi azıcık bir şey birikti. Yani ben de bekliyordum ki böyle kuyruklar oluşacak. Böyle biraz bekleyince böyle 10-15 kilometre böyle bir kuyruk falan. Ama öyle değilmiş. Bir süre birikiyor trafik. Ondan sonra duruyor yani. Hiç araba falan gelmiyor. Haydi bakalım şimdi. P'yi almışım ha. Farları da yakalım, akşam olmuş. Farları ne yaptım? Uzunları yaktım. Hadi bakalım gidelim. Şimdi bir şey deneyelim. Arayüz. Arkadaşlar ben normalde direksiyon hassasiyetini ya en sonda ya da ortada kullanırım. En aşağı, en altta kullanırım. Ama bu sefer direksiyon hassasiyetini fullleyeceğim. Bakalım nasıl süreceğim. Hadi bakalım. Şimdi normal gidiyor. Normal bir şekilde. Bakın bu sonda yapınca ne kadar döndürürsek o kadar dönüyor. De keşke 900 derece olsaymış ya, daha gerçekçi olurmuş. Bala dönüyorum. Döndüm. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugün neler yaptık kısacası anlatayım. Bugün takıldık.
Öylesine bir şeyler yaptık işte. Taksiyle takıldım falan filan. İşte çok dolu dolu geçmedi ama yine de yaptık bir şeyler. Bu ilk hesabı gösterme şeyi olsun diyelim. Yani öyle bir şey. Bugünlük bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.